kere iki de on sekizdir evladım.
Aa doğru.
Çünkü yedi çıkabilmesi için dokuz ile ikiyi kullanmamız gerekiyor.
Doğru. üç ile altı arasında yedinin bağlantısı yok.
Sonucu eksi olduğu için bir tanesinin eksi olması gerekiyor. So- toplamının da artı çıkabilmesi için bu artı dokuz eksi iki diyorum.
Harika hocam.
Toplamları buydu, çarpımları buydu. Son durumda yan yana yazıyorum Tonguç. X artı dokuz çarpı x eksi iki diyorum bölü.
Böyle yan yana yazmayınca karıştırdım değil mi hocam?
Yan yana mutlaka yazmalısın Tonguç.
Tamamdır hocam.
Sakın karıştırma. Bunu da Y Y şeklinde ayırıyorum. Senin sevdiğin gibi. Ve evet, yetmiş iki nerenin çarpımıdır Tonguç?
En sevdiğim şarkı hocam. yedi kere sekiz yetmiş iki hocam.
yedi kere sekiz yetmiş iki olma.
Pardon, dokuz kere yedi yetmiş iki.
dokuz kere sekiz yetmiş iki evladım.
dokuz kere sekiz.
Toplamlarının da artı bir olması gerekiyor.
Hocam ben önce çarpım tablosunu öğreneyim ya.
Evet gerçekten. dokuz kere sekiz ama toplamlarının artı bir olması için bu artı dokuz bu eksi sekiz olacak. Ve son durumda aşağıya yazıyorum. Y artı dokuz. Pardon, Y eksi yaptım. Bu da Y olacak. Bir de Y eksi sekiz diyorum Tonguç. Şimdi çatara çutara sadeleştirdik mi? Ne kaldı? Y eksi iki bölü Y eksi sekiz kaldı. Harikasın Tonguç. Tebrik ediyorum.
Siz de harikasınız hocam.
üç buçuk atmıştık bu soruyu görünce değil mi?
Ama sayenizde çok güzel çözdüm.
Ama evet. E, hadi bakalım.
Hocam sizden bir şey istesem beni kırmazsınız.
Söyle öt canım.
Sınavda, sınavda <laughs> hocam sınavda e, benim yanımda gelir misiniz hocam? Siz çok güzel söylüyorsunuz.
Gelebilirim tabii canım. Gelebilirim ama e, sınav salonunun kapısında geri dönmek zorundayım.
Neden?
O, çünkü içeri almıyorlar beni ya. Birazcık sen, e, şey diyorlar hani.
Yaşınız büyük diye.
Yaşınız birazcık büyük diyorlar galiba.
Neyse hocam.
En sade biçimde yazınız demiş. Bu beş. Yani zorluğu kazığın kazığı bir soru.
Of.
Tonguç. Böyle bir durumda bak. Eksiler bizim hiç canımızı sıkmayacak. Hemen eksi parantezine alıyoruz. Eksi parantezine girersek sekiz a kare artı seksen sekiz a ar, ek, e, pardon, artı yüz kırk dört diyelim. Eksi parantezine aldık. Bölü. Aşağıyı da eksi parantezine alıyorum. üç a kare artı yirmi bir a kare. Aa, bayağı zormuş bu ya. Artı elli dört a. Bu artı olmayacak ama eksi olacak Tonguç. Burayı anladık mı?
Anladım hocam. Biraz zor oldu ama anladım.
Şimdi birazcık zor, tamam. Ondan sonra bu içini yine parantez alabilirim. Ne parantezine alabilirim? sekiz parantezine alabilirim. Eksi sekiz. O zaman a kare artı on bir a artı sekiz kere kaç nedir? yirmi, on, on sekiz. on sekizdir Tonguç'um. Bölü. Hemen buna bakıyoruz. üç parantezine alıyorum. Eksi üç. Hatta üç a parantezine alıyorum çünkü a'lar da var Tonguç'um.
Aa doğru.
Evet, bu birazcık e, kasış olmuş. Artı yirmi bir değil yedi a diyorum. Eksi üç parantezine almıştım. on sekiz diyorum ve bitiriyorum.
Tamamdır.
Şimdi daha bitmedi soru. Şimdi bu nerenin çarpımı Tonguç? A ile A'nın çarpımı. Bu nerenin çarpımı? dokuz ile ikinin çarpımı. Bu artı dokuz artı iki. O zaman son durumda eksi sekiz çarpı A artı dokuz çarpı A artı iki olur mu Tonguç'um?
Oldu hocam.
Bölü. Şimdi bu da A'nın A'nın çarpımı. Bu da dokuz ile ikinin çarpımı. Bu eksi dokuz Artı dokuz oluyor. Bu da eksi iki oluyor. O zaman son durumda eksi üç a çarpı a artı dokuz a eksi iki oluyor Tonguç.
Çok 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 iyi çözdünüz hocam.
Ve şimdi çatara çutara geldik. Çatara çutara.
En sevdiğim kısım çataraçlar hocam zaten.
Eksiler birbirini götürdü.
Güle güle.
Son durumda sekiz a artı iki bölü e, üç a a eksi iki kaldı. Ve bu kadar sadeleştirebildik Tonguç.
Teşekkür ederim. Çok güzel çözdünüz hocam.
Bayağı bir kasıştı.
Of, yine kazış soru geldi hocam ya.
Hayır, hayır bu, bu zor değil o kadar. Bak Tonguç.
Öyle yumurta falan koyunca kolay gözükecek mi zannettiniz hocam ya? Yani böyle sevimli adam çizmişsiniz, güzel çizmişsiniz ama
Evet yani ne yapalım evladım ama bu da birazcık bu da birazcık e, zor bir soru.
çocuklar korkmasın diye böyle bir... Hocam geceleyin rüyama giriyor bu tür sorular ya.
Bak Tonguç, şu üçünü alıyorum. Bak A, A diyorum. bir, bir diyorum. Ama eksi bir, eksi bir diyorum ki A eksi bir, eksi bir ile eksi birin toplamı eksi iki etsin. O zaman burası eksi birin karesi eksi B kare etti. Bölü. Aşağıya yazıyorum. A eksi bir artı B diye yazdım. Bu iki kare farkına benziyor. Bu neyin karesi? A eksi birin. Bu neyin karesi? B'nin karesi. O zaman A eksi bir eksi B çarpı A eksi bir artı B diyorum. Bölü A eksi bir artı B mi?
Evet hocam.
Çatara çutura sadeleşti mi? Cevabımız bu Tonguç'um.
Çok hızlı buldunuz hocam.
O zaman Tonguç Akademi nokta com'a üye ol evladım ve ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım.
Hemen yolluyorum hocam.
Merhabalar, bugün Tonguç Akademi'de çarpanlara ayırma soru çözümünü yapacağız. Hazır mısın? Tonguç ve Kaan.
Hazırız hocam.
Aferin evladım. Bak Kaan'cığım, bu sefer Tonguç birazcık e, gevşeklik yapıyor. Cep telefonuyla oynuyor ama senle bir ders yapacağım. Tonguç var ya ne adamsın ya. Bak ya, yukarıda verilmeyen çarpanları bulunuz diyor. Tabloda verilmeyen. Tonguç bak Kaan'cığım, bununla bunu çarpınca bu elde ediyormuş. O zaman acaba bununla neyi çarparsak bu çıkar diye düşünüyoruz.
dört Y mi?
Evet, çünkü bunun içinde x kare var. dört y ile x kareyi çarparsak dört x kareye çıkar. Aferin. Şimdi bununla bunu neyi çarparsak, pardon, neyle bunu çarparsak bu çıkar diyoruz.
Beynimi zorlamam lazım bir saniye.
Şimdi bak iki var, altı var. Demek ki bunun içinde bir üç var.
üç X Y.
Yaklaştık. Şimdi burada bir y olduğuna göre bunun içinde bir y olması gerekiyor. Burada x var. Burada x kare olduğuna göre bunun içinde bir x olması gerekiyor. Çünkü x ile x'in çarpımı x karedir. Anlaştık mı?
Aynen hocam.
Şimdi buna bakalım. Hay Allah. Burada ne yapacağız? Kaan'cığım baksana. Bak bir şeyle üçü çarpmışız, beş çıkmış.
Benim aklımda bir fikir var. Ama işe yarayacak mı?
Nedir o? Nedir o? Söyle bakayım.
beş bölü üç.
beş bölü üç şahanesin. Çünkü üç ile üç sadeleşir ve beş kalır.
Çarpı
Sen evladım sen nereden geldin? Hangi akademiden geldin buraya?
Kaan Akademi'den geldim.
<laughs> Kaan Akademi'den. Aferin evladım. Bak Tom, e, Kaan'cığım.
X burada çarpılınca bununla x kare olmuş. Demek ki bunun içinde bir tane x var. Bununla da bu çarpılınca y kare olmuş. Demek ki bunun içinde bir y var. Anlaştık mı Kaan'cığım?
Çantada keklik bunlar ya.
Vay be, vay be, süpersin. Şimdi verilmeyen çarpanları bir de yatay olarak bulalım. Şimdi dikey olarak bulmuştuk, şimdi yatay olarak bulalım. Bununla bir şeyi çarpıyoruz ve bu çıkıyor. Şimdi dokuz var, on sekiz var. Demek ki bunun içinde bir iki var.
İki var.
Süpersin. Bak burada A küp var. A küp olduğuna göre A kareyle neyi çarparsak A küp eder diyoruz.
A.
Mükemmelsin. Peki burada bak B yok ama sonuçta B çıkmış. Demek ki bunun içinde B var.
B.
Anlaştık mı Kaan'cığım?
Anlaştık hocam.
Bayağı zor senin için biliyorum. Yıpranıyorsun bu derste. Ama öğreniyorsun değil mi Kaan?
Öğrenmez miyim?
Harikasın. Çok güzel. Şimdi bak bu üç terimli Kaan'cığım. Bu üç terimlinin bir tane çarpanı üç x eksi birmiş. Demek ki bu üç x bu da eksi birmiş. Demek ki bu üç x'e ne çarpılırsa altı x kare eder?
iki x.
iki x. Çok güzel. Peki eksi üç çıkabilmesi için çarpımlarının eksi bir ile ne çarpılır? Artı üç çarpılır.
Artı üç.
Değil mi Kaan'cığım?
Evet.
Hay Allah. Bunu yanlış hazırlamışız. Ufacık bir e, değişiklik yaratıyorum burada. iki diyorum buraya Kaan'cığım. Çünkü bunların toplamının ortadaki çıkması gerekiyor değil mi? Yo, hayır.
Yo hocam, çaprazları çarparsak.
Doğru. Bununla bunun çapraz çarpımı. Elini koyma, elini koyma. Tamam. Bununla bunu çarpaz çarparsak artı dokuz x çıkar. Bununla bunu çarparsak eksi iki x çıkar. Toplamları da artı yedi x çıkıyor. Tamamdır. Şimdi oldu. Son durumda üç x eksi bir zaten burada yazıyor. Bizim bulacağımız da iki x artı üçmüş demek ki. Anlaştık mı Kaan'cığım?
Çok kolay hocam ya.
Çok kolay değil evladım. Çok kolay değil. Bayağı bir üç tane.
Ya benim için kolay yani.
Yani senin için kolay olabilir. Tonguç sen ne diyorsun evladım? Senin için kolay mı zor mu bunlar?
Hocam bu tür sorularda seçeneklerden gitmeyi tercih ediyorum ben. Çünkü yapamıyorum hocam bazı zor soruları ama seçenekleri her zaman kullanıyorum.
Doğru. Test tekniğinde iyi bir şey.
Yeteneksizim demiyor da yani.
Hay Allah. Bak Kaan saçmalama.
Ha, sen bir dayak
Evladım bak birbirinize gireceksiniz dersten sonra. Şimdi evladım bak. Bu aslında içlerinden çarpımlardan bir tanesi üç x artı dört olduğuna göre demek ki üç x var. Bir de artı dört var. Bununla ne çarpılırsa üç x kare eder?
X.
X çarpılırsa. Bununla ne çarpılırsa eksi sekiz eder? Eksi iki çarpılırsa. Bakalım şimdi çapraz çarpımları. Bununla bunu çarp. Eksi altı x. Bununla bunu çarp. Artı dört x. Topladığın zaman eksi iki x çıkıyor mu? Her şey yolunda. O zaman cevabımız üç x artı dört çarpı x eksi ikiymiş.
X.
Aferin. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi, şimdi zor çarpanları ayırma sorularına hoş geldiniz. Hazır mısınız?